Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu kırlentin, bunun değil, bu kırlentin nasıl dikildiğini göstereceğim sizlere. Siz de bu videoların devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bunun. Haydi videoya. Kırlentimiz kırk beşe kırk beş santim olacak. Yalnız kalıbımız elli santime elli santim çizeceğiz. Kare şeklinde olacak. Sonradan üzerinde çizgiler çizip elli santime elli santim. Kalıbımızı kesmeden önce şunu hatırlatayım. Birer santim dört köşeden alıyoruz. İçeriye doğru kavisli bir şekilde. Yani bir santim, bir santim yukarıya doğru hafiften kavis veriyoruz. Bir şekil. Bunun sebebi de kırlent e, kumaşı kestikten sonra kırlentin içi dolduğu zaman, yukarıya doğru şiştiği zaman kenar yerler içeriye doğru kavis alır. Bu kavisi almasın diye biz keserken yukarıya doğru kavis vereceğiz. Kırlent içi dolduğu zaman burası düz gözükecek. Göze hoş bir şekilde olacak. Her kenardan birer santim alacağız. İlk önce kare şeklinde kesin. Sonradan çizdiğiniz birer santimliklerden tatlı bir kavislik veriyorsunuz. Ne kadar içini doldurursanız kavisini o kadar fazla verin. Yani kırlentin içi çok şişkin istiyorsanız kavisi daha fazla vereceksiniz.
Şu an kırlentimiz kırk yediye kırk yedi kalmıştır. Dikiş payları ile beraber birer santim dikiş payı kırk beş santim kalır. Gördüğünüz gibi yukarıda kavis, kavis vardır. Alttan, yanlardan, her tarafın dört tarafından kavis vardır. Kalıp çıkarma işlemimiz böyle. Bundan sonra rahatlıkla kumaşın üzerine koyar, çizgi taşıyla çizer. Her seferinde ölçmek zorunda kalmazsınız ve pratik, seri bir şekilde eğer toplu bir dikiş işiniz varsa kırlentlerinizin seri bir şekilde çizip hemen anında kesebilirsiniz. Şimdi kumaş kesimini göstereceğim. Öncelikle dikkat etmeniz konu, etmeniz gereken konu, kumaşın bir kere kumaşın tersi veya düzüne bakmanız gerekir. Genelde kumaşın yüz tarafı biraz daha yumuşaktır. Biraz da elinize takıntı yapar. Birinci konu bu. İkinci konu, kumaşınızda bir doku vardır. Dikine ve boyuna. Genelde e, dikine olan kumaşlar bu şekilde eni yüz kırk, yüz elli, yüz altmış gelir. Uzunlaması bayağı gider. Genellikle bu taraf dikine olan yerlerin altı olur. Suyu vardır. Elinizle sürtersiniz. Yukarıya doğru gidiyorsa orası üst olması gerekir. Eliniz böyle aşağı doğru kayıyorsa alt olması gerekir. Ona dikkat etmeniz gerekir. Daha önce çıkardığımız kalıbı anında hemencik hiç uğraşmadan çiziyoruz. Bir adet kırlent için iki kapak kesiyoruz. İki adet. Kumaşı kestikten sonra işaret atmayı kesinlikle unutmayın. Alt tarafı fermuar gelecek yere.
Bir kapağını başka renk. Mesela şu an kestiğim kumaş lacivert. Diğer kapağını başka bir renk yapabilirsiniz. Eğer iki kırlent yaparsanız çevirdiğiniz zaman aynı renk olur. Altlarına işaret atmayı unutmayın. Arkası alt. İşaret attığınız yer sizin fermuar dikeceğiniz yer. Sonra bir yüz yüze kapaklayın. İşaret. Çevirdiğiniz zaman tekrar işaret olacak. Şu an e, dikim aşaması, aşamasına hazırdır. Şimdi size <clears throat> fermuar için nasıl dikeceğiz? Yaklaşık üç santim, iki taraftan üç santim. Evde dikenler için bu e, kumaşın püsküllenmesi var. Bunu evde dikenler için gösteriyorum. Eğer ticaretini yapıyorsanız bir de overlock makinesi olması gerekiyor. Normalde şu an evde dikenler için gösteriyorum. Biraz burayı geniş dikiyorsunuz. Genişlik. Bir santim az bir şey geçin. Genişlik olarak. üç santim, şurası bir santim az bir şey geçin. Tabii ipimiz de koptu bu arada. Şimdi burayı komple dönmüyorsunuz. Genelde o tarz yapıyorlar. Açıyoruz. Bakın işaret burada, fermuar dikimiz işaret burada tersinde. Bunu açacağız. Dikiş katlarını açıyorsunuz. Makine. Fermuarın başlığını taktım daha önceden. Biraz uzun tutun fermuarı. Çünkü fermuar bozulduğu zaman içte kalan uzun kısımdan daha rahat başlık takabilirsiniz. Az bir şey katlıyoruz. Bir santim az bir şey geçip fermuarın orta seviyesi denk getirin kumaşını. Eğer ev, kendi evinizde dikiyorsanız böyle parça kumaşları kendi ilinizdeki, kendi şehrinizdeki veya ilçe, kasaba, köydeki koltuk döşemeciler, kumaş satanlar, onların elinde artan kumaşlar oluyor. Gidip onlara söyleyebilirsiniz. Onlar artık ücretsiz veren de olabilir. Küçük bir meblağla yapan da olur. Çok ucuza alabilirsiniz yani. Çok pahalı ve kaliteli kumaşları çok ucuza alabilirsiniz.
Fermuar taraflarına zikzak atmayı unutmayın. Takarken çünkü patlar. Kapatmadan önce yastığımızı bu şekil şu orta yerler fermuarın tam ortasına getiriyorsunuz. Bu şekil. Sonra çeviriyoruz. Şuraları da kat yerlerini tekrar birleştiriyoruz. Bir santim dikiş atıyorsunuz. Kenardan devamlı bir santim dikiyorsunuz. Çünkü kavisli olduğu için dümdüz geçmeyin. Dikerken sona doğru kontrol edin. Aynı hizada altında üstünde buruşukluk yapmamasına dikkat edin. Şimdi kırlentimi çevireceğim. İç astarı keseceğiz. İç astarında da bazı noktalar var. Onları da anlatacağım size. Kırlentimizin iç astarında ölçüye bakmayın. Kalıp kullanmanıza gerek yok. Sadece kırlenti koyduğunuz zaman yanlardan ikişer santim, üçer santim büyük kesiyorsunuz. Göz hizası. İçini doldururken onu ayarlayabilirsiniz. Fazla doldurabilirsiniz, az doldurabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Bir tane daha keseceğiz. Aynı şekilde, aynı hizada. Sadece iki üç santim büyük kesiyorsunuz. Bunun sebebi de iç astarı doldurduktan sonra kırlentin köşeleri ve yanlarını iyice doldurması. Makasımızı da kesmeyi artık. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi biraz daha büyük. Bu kadar. Şimdi astarımızı da e, fermuar tarafı burada. Şu şekil.
Fermuar tarafına gelecek şekilde dikerken arada bir el girecek kadar elinizde elyaf veya kırpıntı sünger, artık içine pamuk e, ne dolduruyorsanız bir elinizdeyken bir el girecek kadar, rahat girebilecek kadar bir boşluk bırakıyorsunuz. Dikiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şurada bir boşluk bırakıyorsunuz sadece. Ondan sonra diktikten sonra çeviriyoruz tekrar. Yastığımız bitti. Sahibi üzerine çöktü. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.